Binlerce yıl önce dünyanın dört bir yanında devler gibi büyük boyutta insanların yaşadığına dair şok edici, inanılmaz ve gerçekleri değiştiren kanıtlar ortaya çıkıyor. Tarih kitabınızı yeniden yazın ve gerçekleri keşfedin.
bir. Tebliğlerdeki devler. İncil'de özellikle de Samuel kitabında Golyat adlı bir devin Davut ile giriştiği ünlü mücadeleden bahsedilir. Golyat'ın boyu yaklaşık üç metre olarak tanımlanır ve bu kutsal kitaptaki en ünlü devlerden birisidir. Ancak Golyat yalnız değildir. İncil'de Refaim olarak adlandırılan bir devler ırkı da vardır. Bu ırkın mensupları modern insanın boyundan çok daha uzundu ve tarih öncesi dönemlerde Filistin bölgesinde yaşamışlardır. Golyat'ın hikayesi dini metinlerdeki devlere dair en önemli kanıtlardan biridir. iki. Arkeolojik buluntular. Tarih boyunca birçok arkeolojik kazıda normal insan boyutlarının üzerinde kemikler bulunmuştur. Bu kemiklerin bazıları günümüzde müzelikler ve koleksiyonlarda sergilenmektedir. Örneğin on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da Castelnau Devi adı verilen bir iskelet keşfedilmiştir. Bu iskeletin boyu yaklaşık üç buçuk metreydi ve bu keşif o dönem için büyük bir sansasyon yaratmıştı. Ancak bu tür buluntuların çoğu bilim dünyasında tartışma konusu olmuş ve bazıları sahte olarak tanımlanmıştır. Yine de bu tür buluntuların varlığı insanlık tarihinde devler yaşadığına dair bir ihtimali gündeme getirmektedir. üç. Efsaneler ve mitolojiler. Dünya üzerinde neredeyse her kültürde devlerden bahsedilir. Yunan mitolojisinde Titanlar, Norse mitolojisinde Jotunlar ve Hindu mitolojisindeki Daityalar gibi varlıklar insanüstü boyutlarda ve güçle tanımlanır. Bu efsanelerin ortak bir kökene dayanabileceği düşünülür. Özellikle bu efsanelerin çoğu antik dünyanın ortak bir belleğine dayandığına inanılmaktadır. Eğer bu efsanelerin bir kısmı gerçek olaylardan esinlenmiş olsaydı, o zaman devler gerçekten de var olabilirlerdi. dört. Gigantizm. Gigantizm bir tür genetik rahatsızlıktır ve bu rahatsızlığa sahip kişiler anomali o şekilde uzun boyludurlar. Tarih boyunca bu rahatsızlığa sahip birçok kişi dev olarak tanımlanmıştır. Örneğin on dokuzuncu yüzyılda yaşayan İrlandalı dev Robert Wadlow iki virgül yetmiş iki metre boyuyla tarihin en uzun insanlarından biridir. Gigantizm modern tıbbın açıklayabildiği bir durumdur. Ancak bu durumun tarih öncesi dönemlerde daha yaygın olabileceği düşünülmektedir. Yani tarih öncesi devler belki de bu tür genetik anomalilerin sonucuydu. beş. Tarih öncesi sanat. Tarih öncesi dönemlere ait mağara resimleri ve petrogliflerde büyük boyutlu insan figürlerine rastlanır. Bu resimler bazen gerçek boyutlarında veya daha büyük şekilde çizilmiştir. Örneğin Fransa'daki Lascaux mağarasındaki resimlerde büyük boyutlu hayvanlarla birlikte büyük insan figürleri de bulunmaktadır. Bu resimlerin tarih öncesi insanların devlerle temas halinde olduklarını gösterdiği düşünülmektedir. Ancak bu resimlerin yorumlanması bazen tartışmalıdır.
altı. Eski yazılı kaynaklar. Antik yazıtlarda ve tarihi belgelerde devlerden sık sık bahsedilir. Örneğin Eski Mısır yazıtlarında Şemsorus olarak adlandırılan bir ırkın devler olarak tanımlanan bir grup insan olduğu belirtilir. Ayrıca Sümer tabletlerinde de Anunnaki olarak adlandırılan bir ırktan bahsedilir. Bu ırk bazen devler olarak tanımlanır ve dünyayı yöneten tanrılar olarak görülmüşlerdir. Bu tür yazılı kaynaklar devlerin varlığına dair en önemli delillerden biridir. yedi. Nazca çizgileri. Peru'daki Nazca çizgileri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve M L Z iki yüz ile M S altı yüz yılları arasında yapılmış devasa çizimlerdir. Bu çizimlerde insan, hayvan ve geometrik şekiller bulunur. Ancak bazı araştırmacılar bu çizimlerin devasa boyutlarında bir anlam olduğunu ve bu çizimlerin devler tarafından yapıldığını iddia eder. Nazca çizgileri dünyanın en gizemli arkeolojik sitelerinden biridir ve birçok teoriye konu olmuştur.